Nova Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Backpack on üç Şubat'ta trade hacminin sıralamaya önemli bir etkisi olacağını duyuran bir tweet attı ve sonunda da "That's the tweet, tweet bu kadar" dedi. Yani siz anlayacağınızı anlayın, bir airdrop yapacağız diye bir imada bulundu. Zaten son günlerde çokça Backpack paylaşımı yapıldığını da görmüş olabilirsiniz. Ben de dışarıda kalmamak için işlem yapmayı düşünüyorum. İşlemlerimi de yaparken sizlere rehberlik etmesi açısından videoya çekmek istedim. Backpack arkadaşlar Solana ağında bir exchange platformu, yani takas platformu. Bunların ayrıyetten kendi bir kripto cüzdanları var. N F T koleksiyonları var. Madlads diye duymuşsunuzdur. Şu an Solana'nın en büyük N F T koleksiyonu. Solana ağındaki yapılan airdroplar devasa boyutlara ulaşabiliyor. Güzel airdroplar yapabiliyorlar. O yüzden ben de bu ihtimali değerlendirmek istedim. Videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Lütfen kendi kararınızı vererek işlemleri yapmaya başlayın. Ben dediğim gibi sadece sizlere rehberlik etmesi açısından bu videoyu çekiyorum. Şimdi isterseniz nasıl kaydolabiliriz, neler yapabiliriz bunlara bakalım. Arkadaşlar öncelikle açıklamaya bıraktığım linkten kayıt ve K Y C işlemlerini gerçekleştirmemiz gerekiyor. K Y C işlemini başarıyla tamamladıktan sonra platformu kullanmak için hazırız arkadaşlar. Öncelikle platformu kullanabilmek için deposit yapmamız lazım. Yani varlık yatırmamız gerekiyor. Bunun için yukarıdaki deposit butonuna tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar farklı tokenlar yatırmak istiyorsanız seçebilirsiniz. Ben Solana yatıracağım. Solana'yı seçtim. Ağ zaten Solana, başka ağ yok. Buradaki deposit adresini arkadaşlar Solana göndermem gerekiyor. Örnek olarak Phantom cüzdanınızda Solana varsa direkt bu adrese gönderim yapabilirsiniz. Ya da Binance gibi borsalardan Solana çekimini seçerek bu adrese gönderim yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu konularda tecrübeli değilseniz arkadaşlar öncelikle bir iki dolarlık bir Solana gönderin. Bir sorun yaşamazsanız göndermek istediğiniz miktarı daha sonra gönderin. Ben şimdi deneme amaçlı ilk önce ufak bir miktar göndereceğim. Bakalım işlem ücretleri ne kadar, ne kadar kar ediyoruz, zarar mı ediyoruz, ne oluyor? Buna bakmak için öncelikle ilk gün kullanırken ufak bir meblağ yatıracağım. Ben şimdi sıfır nokta beş sol yatırdım deneme amaçlı arkadaşlar. Buradaki varlıklarınızı geri çekmek için de buradan withdraw'a tıklayıp burada çekmek istediğiniz miktarı yazıp hangi adrese göndermek istiyorsanız o adresi seçip işlemi yapabilirsiniz. Burada yazdığına göre mesela çekim fee'si sıfır nokta sıfır bir sol, yani bir dolar civarı diyebiliriz. Şimdi gelelim platform arkadaşlar. Burada ne yapmamız gerekiyordu? Hacim yapacağız. Hacimi nasıl yapabiliriz? Takas yaparak swap yapacağız arkadaşlar. İki parite arasında takas işlemi gerçekleştireceğiz. Şu sağ altta mesela sıfır sıfır yazıyor. Bu benim yaptığım hacim arkadaşlar. Burada da zaten açıklamayı yazmışlar arkadaşlar. on üç Şubat'ta başladı. Ne kadar çok trade yaparsan o kadar çok puan kazanırsın. Sadece U S D T ve U S D C arasında yaptığınız takaslar geçerli olmayacakmış arkadaşlar. Burada aşağıda kupa sembolüne tıkladığımızda ise arkadaşlar liderlik sıralamasını görebiliriz. Burada en çok hacim yapan kullanıcılar sıralanıyor. Şimdi isterseniz bir trade işlemi yapalım arkadaşlar. Buradan Trade Now'a tıklıyorum. Trade sayfasına geldik. Sol üst taraftan diğer farklı tokenları seçebilirsiniz. Şimdi ben elimdeki solü satacağım arkadaşlar. Buradan sell'e geldim. İlk önce bir market emriyle satmak istiyorum. Buradan marketi seçtim. Buradan maksimum yapıyorum arkadaşlar. Bakın marketi seçince burada yüz on bir nokta seksen küsür gösteriyor limit fiyatını, yani satış fiyatımız bu olacak. Ama burada biraz daha yüksek değerler arkadaşlar. O yüzden market emri karlı olmayacaktır. Limit emrini kullanın. Ben sadece bir kerelik market emri yapacağım göstermek için. sıfır beş solüm var. Sell diyorum. Evet, işlemim gerçekleşti. elli altı dolar almışım arkadaşlar. Şimdi bunu bir de market emriyle buy yapacağım. Geri alacağım. Buy diyorum. Market emriyle geri aldım arkadaşlar. Geriye bir dolarım kaldı. Onu alamadı herhalde. sıfır nokta kırk sekiz solum kalmış burada da. Tahmini olarak arkadaşlar bu al-sat sonucunda bir dolarlık bir kaybım oldu. Ama bu tabii ki elli dolarlık bir işlemde. Bunu beş yüz dolarlık işlemde yaparsanız kaybınız on dolara kadar yüksek olabilir. Harcadığımız fee'ye bakalım arkadaşlar. İşlem ücreti olarak da bizden beş sent almış. Çok kayıp yaşamadan takas yapmak istiyorsak limit emri kullanacağız arkadaşlar. Mesela elimde sıfır nokta kırk sekiz sol var. Bunun maksimumunu satacağım. Buradaki değerleri seçebilirsiniz. kırk yediyi seçtim. Max diyorum. Sell dedim. Burada kırk yediye geldiğinde benim satış işlemim gerçekleştirecek. Benim emrim tamamlanacak. Tabii bu kırk yediye hiçbir zaman da gelmeyebilir. O zaman burada açık emirlerden işleminizi iptal edip daha düşük bir değer seçebilirsiniz. Biraz yüksekten satıp alırken de sattığınız fiyatın altından satın alırsanız zarar etmemiş olursunuz arkadaşlar. Ben şimdi sizlere göstermek için hemen sınırdaki bir emirden, limitten emir vereyim ki işlemim gerçekleşsin. yüz on iki nokta yirmi beşi seçtim, max dedim, sell yapıyorum. Tabii biz onaylayana kadar biraz yukarı çıktı. Şu yeşil kısmın en üsttekini seçerseniz de genelde hemen işleminiz gerçekleşir. Deneyelim. yüz on beşi seçtim, sell diyorum. Gördüğünüz gibi hemen işlemim gerçekleşti. Çünkü buradakiler alım emirleri. Şimdi yüz on iki nokta on beşten sattık. Zarar etmemek için bu fiyatın daha ucuzundan almamız lazım. Pahalıdan alırsak zarar ederiz. Arkadaşlar burada mesela elli dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirdiğimde beş centlik bir işlem ücreti almıştı. Şimdi de yirmi dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirdim. Bundan da iki sent bir işlem ücreti aldı. Yani platform bizden yaptığımız işlemin binde biri kadar bir komisyon alıyor. Mesela bin dolarlık bir takas işlemi yapsaydım benden bir dolarlık bir fee kesecekti. Bu şekilde de hesabınızı yapabilirsiniz. Tabii yaptığınız verimli al-satlarla bu zararı, fee zararını kapatabilirsiniz. Hatta üstüne kâra bile geçme şansınız var. Bu tamamen sizin tecrübenize ve şansınıza kalmış bir durum. O yüzden çok tecrübeli değilseniz arkadaşlar biraz öğrenme amaçlı ufak meblağlarla işi öğrenin. Yüksek miktarlarda işlem yapıp kayıp yaşamayın. Bir hata yapmayın. Arkadaşlar sizde trade ekranı böyle görünüyorsa, burada limit emirleri falan yoksa bakın şu sol alt tarafta simple yazıyor. Buna tıklayarak advance'e getirin. Advance'e getirdikten sonra burada limit ve market emirleri görünecektir. Burada yaptığım hacim yansımış. Bakın yüz altmış dört dolarlık bir hacim yapmışım. Şimdi iki yüz altmış üçe çıkmış. Evet, iki yüz altmış üç olarak güncellendi. Bunu sadece elli dolarla birkaç işlem yaparak yaptım. İlk yatırdığımda sıfır nokta beş solum vardı arkadaşlar. Ufak bir matematik hesabıyla bir nokta yirmi üç dolar zararda olduğumu hesapladım. Tabii arkadaşlar işlemleri yaparken ben dikkatli yapmadım. Hızlı sizlere gösterebilmek için. Böyle rastgele alım satım yaptığım için böyle bir zarar oluşmuş olabilir. Tabii elimizde olmayan sebeplerden dolayı daha fazla da zarar yapabiliriz. Mesela yüksek bir fiyattan alırız. Sonra fiyat hep gitgide düşmeye başlar. Durmadan düşer. Siz yükselmesini beklersiniz. Yine düşmeye devam eder. Bu sefer de zarar edersiniz. O yüzden şöyle bir strateji de geliştirebilirsiniz. Mesela fiyattan çok etkilenmemek için ufak bir zararı göze alarak al-sat işlemini hemen gerçekleştirebilirsiniz. Al-sat işlemini kısa sürede gerçekleştirdiğinizde karınız da zararınız da minimum miktarda olur. Yani Solana'nın fiyatı otuz saniye içinde yüz on iki dolardan yüz dolara düşmezse öyle büyük bir zarar etmezsiniz. Tabii ben de bu trade işlerinde çok tecrübeli değilim arkadaşlar. Kendi stratejiniz varsa lütfen onu uygulayın. Evet, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Aslında bu kadar uzun tutmama da gerek yoktu ama bilmeyen arkadaşlar için bir rehber olması açısından lafı biraz uzattım. Yapmamız gereken şey kaydolmak, K Y C yapmak ve burada trade yapıp hacim kasmak. Bu kadar basit. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Video işinize yaradıysa, hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basarak bunu gösterin. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Gelişmeleri takip etmek için de arkadaşlar lütfen Twitter hesabımı takip edin. Orada da ufak fırsatlar ya da paylaştığım projeler hakkında gelişmeler aktarıyorum sizlere. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.